YouTuber balıklardan Gamer Balık karşınızda. Kanalımızda popüler oyunlar için ipuçları veriyorum ve yeni oyunlar deniyorum. Abone olmayı sakın unutmayın. Bugün inceleyeceğimiz oyun
Fall Guys. Evet, oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar. İşte bu bizim karakterimiz. Çok şirin, görüyorsunuz. Online oynadığımız bir oyun bu. O yüzden burada bir sürü kıyafet seçeneğimiz var. Hemen neler yapabiliyoruz üzerimize bir bakalım diyorum. Gördüğünüz gibi bir sürü renk seçeneği var. Buradan da oyunda kazandığımız başarılara göre yeni kostümler açılıyor. Bu şekilde karakterinizi çok daha özelleştirebiliyorsunuz. Şimdi ben hazır standart kıyafetimle devam ediyorum. Oyunlara bakalım. Jump Around Duos gibi birçok farklı oyun var. Şu solo oyununa girelim bakalım. Evet, düşerek başlıyoruz tabii ki. Şu anda server'a bağlanıyoruz. Oyun için yeterli kişi sayısına ulaştığımızda oyun başlıyor ve başlıyor oyunumuz. <laughs> Karakterler çok tatlı değiller mi ya? Haydi başlayalım bakalım. Çok iyi başladık, önde gidiyoruz. Eyvah, duvar kapandı. Burası da kapandı. Evet, açıldı. Aa, bir sürü insan geçti bizi ama yılmıyoruz. Hadi bakalım, yapacağız gibi. Eyvah eyvah, bir taraftan engeller, bir taraftan duvarlar. Çok komik, çok eğlenceli bir oyun gerçekten. Koşturuyoruz. Çekilin. Eyvah, açılmadı ya. Bir daha çarptık. Yine çarptı. Eyvah, heh, geçtik. Zıplaya zıplaya gidiyoruz. Hala umudumuz var. Yine çarptı, yine düştük ama yıkılmadık. Ayaktayız, koşuyoruz. Burada sabunlu yüzey var, kayarak gidiyoruz o yüzden. Biraz hızlandık ve... Oh evet, elenmedik. İlk bölümü başarıyla geçtik. Gördüğünüz gibi elenenler düşüyor. Biz sağ yukarıdayız ve ilk elemeyi geçtik. Şimdi bir kıyafetimizi değiştirelim. Şöyle bir yılan deseni varmış, farklı renkler var. İlginç oldu bence bu. Biraz da böyle oynayalım bakalım. İstediğimiz gibi oynayabiliriz sonuçta. Evet, yeni bölüm başlasın. Yine düşerek başlıyoruz. Burada da zıplayacağız. Bakın şu pembe bize çarpmıyor muhtemelen zıplamazsak ama yeşil her türlü çarpıyor. O yüzden onun üzerinden atlamamız lazım. Herkes bir panik içinde, oradan oraya koşturanlar, bekleyenler, birbirlerini itmeye çalışanlar var. İlk kim elenecek, kimler kalacak, herkes merakta. Koşuyoruz ve oyunda kalmaya çalışıyoruz. Diğer karakterleri istediğiniz gibi rahatça itemiyorsunuz çünkü itmeye çalışırken siz de düşebilirsiniz. Evet, birileri düşmüş ve biz bir sonraki tura kalmayı başardık. Kalan rakiplerimizle aynı oyuna devam ediyoruz. Hop, tekrardan zıplıyoruz.
Daha başlar başlamaz birileri elendi. Bakalım yeşilin peşinden koşarsak sanki başarılı olacağız gibi gözüküyor. Eyvah, hem pembe hem yeşil çubuk bize çarparsa kesin dışarı atar bizi. Eyvah, çarpıyor. İşte bu, zıpladık. Bir kere daha zıplıyoruz ve... Bakalım ne olacak, bu turu geçecek miyiz, elenecek miyiz? Eyvah. Maalesef elendik. Kontrol tamamen rahat olmadığı için bazen engel olamıyorsunuz. Ama bu oyunu daha eğlenceli hale getiriyor. Bir sürü farklı insanla bunu oynamak gerçekten çok keyifli. Aa, bakın dördüncü level'a geçtim. Bir taraftan da seviye atlıyorum. Seviye atladıkça da bunlar teker teker açılacak. Hemen yeni bir oyuna girelim. Bu oyunda Duos, ikililerin olduğu bir oyun. İki kişinin puanına göre elenip elenmediğiniz belli oluyor. Yani takım arkadaşınızın puanı da sizin puanınız kadar önemli. Bakın ön taraftaki kovboy şapkalı benim takım arkadaşım. <laughs> Ya bu ne güzel bir haritaymış. Bol bol hoplayıp zıplıyoruz. Şimdi şuradan gideceğiz galiba. Rastgele gidiyoruz. Nereden gideceğimiz konusunda hiçbir fikrimiz yok. Sadece aşağıya düşmemeye çalışıyoruz. İnsanlar da sizden önce gideceği için biraz zamanla yarış da söz konusu. Bir de böyle <laughs> engeller var. Balonlar atılıyor. Evet, hadi geçebilecek miyiz? Burayı da geçtik ve tamamen bambaşka bir yere zıpladık. Acaba buradan çıkmak yerine şöyle kenardan geçebilecek miyiz? Biraz kaygan ama. Evet. Buradan sıyrılalım. Diğerleri duvardan çıkmaya çalışırken biz sabunlu taraftan belki daha hızlı gideriz. Evet, gerçekten de burayı fena geçmedik. Kenardan sıyrıldık. Buradan da koştur koştur. Hop, çok güzel gidiyoruz. İlk oynayışımız için bence şahane durumdayız. Şu an dokuzuncu pozisyondaymışız. Ve on dört puan kazandık. Evet. Yeni bölüm, takım arkadaşımızla bir önceki bölümü atladık. Şimdi yeni bölüme geçiyoruz. Voleybol oynuyoruz. İki kişiyle gerçekten zor. Elimizden geldiğince topu yere değdirmemeye çalışacağız ve karşı tarafın topu yakalayamaması için uğraşıyoruz. Daha ulaşamayacakları yerlere atsak topu daha iyi olur. Şapkalı arkadaşımız bayağı iyi oynuyor bu oyunu. Tam bir uzman görüyorsunuz. Biz biraz ona yardım eder pozisyondayız. Ama puanımızı aldık. İşte bu.
Eyvah! <laughs> İlk puanımızı alır almaz hemen beraberlik geldi. Olsun, beraberlik de güzel. Devam ediyoruz. Yakaladım. Aa, kaçırdık, kaçırdık, kaçırdık ve elendik. Güzel bir oyundu, güzel bir maçtı. Biz çok keyif aldık gerçekten. Eğlenceli, içinde bir sürü farklı oyun olan bir oyun. Bir sürü insanla oynuyorsunuz. Bu tarz oyunlardan keyif alıyorsanız, özellikle online olarak bir sürü insanla birlikte mücadele etmek isterseniz bu oyunu mutlaka deneyin. Biz tabii ki oynamaya devam edeceğiz. Sizlere de tavsiye ediyoruz. Gamer balık kaçar.
Daha fazla oyun videosu için Balık T V'ye abone olmayı unutmayın. Güle güle.